Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kadın cinselliğinin en çok tartışılan, belki de en çok yanlış anlaşılan konularından birine beraber ışık tutalım. G noktası. Ama bu videonun sonunda belki de şunu fark edeceksiniz. G noktası diye bir nokta yok. Kadın bedeninde bir erotik sistem, yani vulvar erojen ağ, diğer bir deyişle orgazmik platform var. Ve haz işte bunun içinde saklı. Kısa bir soru sormak istiyorum size. Cinsellikte bir noktaya mı odaklandık yoksa kadının bütün bedensel zekasını gözden mi kaçırdık? Evet, bu video bunun üzerine olacak. G noktasının hikayesi. G noktası kavramını bin dokuz yüz elli yılında Alman jinekolog Doktor Ernst Grafenberg'in idrar kanalı yani üretranın çevresinde tanımladığı hassas bir alan olarak başladı. Sonra otuz yıl unutuldu. bin dokuz yüz seksen iki yılına gelindiğinde Beverly Whipple ve John Perry The G-Spot adında bir kitapla bu bölgeyi detaylandırdı. Ancak bugünkü dünyada teknolojik gelişmeler ışığında anatomi bilgimiz bize şunu söylüyor. G noktası anatomik olarak sabit ve herkes için geçerli bir yapı değil. iki bin beş yılında King's College London'da ultrasonla yapılan çalışmalarda sabit bir G noktası bulunamamıştır. Şimdi kafanız karıştı. Ben niye G noktası diyorum o noktada? Bunu açıklayacağım videonun sonuna geldiğimizde. Vulvar erojen ağ, yani klitoro-üretra vajinal kompleksi iki bin on dört yılında Janini ve ekibi tarafından tanımlandı. Yani klitoris, üretra ve vajina ön duvarından oluşan bir sinirsel kompleks olarak tanımlandı. Bu yapı bazı kadınlarda yoğun haz hissi yaratabiliyor. Klitorisin sinirleri vajina ön duvar ve idrar kanalıyla çevresiyle klitoris sinirleri bağlantılı. Bundan dolayı da birçok kadında G noktası değil de bu bölgesel birleşime bu yanıt veriyor. Ondan dolayı da bu alan olarak adlandırılıyor. Janini'nin çalışmasını merak edenler için Nature Review Urology dergisinde bulabilirler. Şimdi bu yapı yalnızca fiziksel değil, sinirsel, duygusal ve dokunsal bir birleşim. Sonuç olarak biz G noktası yerine artık bunu aramak yerine klitorovajinal etkileşim diyoruz ya da orgazmik platform diyoruz. Ve döndü dolaştı G noktasına geldi. Peki orgazmik platform dediğim ne demek? Kadın orgazmını yalnızca bir noktaya yapılan baskıyla oluşur anlamına gelmiyor. Aslında bu bir ritim, bir bütünleşme, bir akış. Master ve Johnson, biliyorsunuz bunlar e, seksolojinin kurucuları. bin dokuz yüz altmış altı yılında orgazmik platform kavramını ilk olarak onlar kullandı. Vajinanın o dış bir bölü üçlük kısımda özellikle vestibülüm dediğimiz vajinanın girişi, kaslar ve Bartholin bezleri cinsel ilişki sırasında şişer, dolgunlaşır ve uyarılır. Ve beraberinde bu pubokoksigeus kaslarının ritmik kasılmasıyla Vajina girişi vestibül bir miktar daralır, şişmeye bağlı ve bunlar da kadının o hazının güçlenmesine yardım eden kompleksler. Peki orgazmda ne oluyor? İşte orgazm sırasında bu bölgedeki kaslar sıfır nokta sekiz saniyelik aralıklarla ritmik olarak kasılır. Master ve Johnson'ın Human Sexual Response iki bin altı baskısında bu şekilde açıklanıyor. Vestibüler ampuller, pubokoksigeus kasları, klitorisin gövdesi bu orgazmik platformun temel üç ayağını oluşturuyor. Kadının erote-, erojen haritasına baktığımız zaman tek bir nokta yerine bir ağdan bahsetmek tabii ki daha mantıklı. iki bin yirmi beş yılı daha çok yeni. Stelmar ve ekibi dört yüz doksan dokuz kadın üzerinde bir çalışma yaptı ve şunu gösterdiler. yüzde seksen ikisi bu kadınların haz için vulvayı işaret ettiler. Özellikle periüretral yani idrar kanalı çevresi, vajinanın girişi, girişi, klitorisin kolları, klitorisin kafası önemli bölgeler. Klitorisin glansı yani baş kısmı on üzerinden dokuz puanı alırken vajinanın girişi on üzerinden yedi buçuk puanla hassasiyet bildirildi. Bu veriler bize neyi gösteriyor? Vulvanın bir erojen ağ olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Sinirler, hisler gerçek mi? Evet, tabii ki gerçek ve gerçek orgazmla bağlantılı. Çünkü haz dediğimiz şey aslında bir sinir yolculuğu. Bu yolculuk herkeste de aynı yoldan gitmiyor. Çok noktalı bir orgazm kavramı var. Bu yakın tarihte açıklandı. Journal of Sexual Medicine Research'te. Bunların verilerine göre kadınların uterusu, klitorisi, vajina ön duvarı tıbbi açıklamalarla blended yani karışık orgazm türleri var. Bu üçünün kombinasyonu bazen de tekli. Komisura ve arkadaşları da orgazmın pudental sinir, pelvik sinir, hipogastrik sinir, e, vagus sinirlerinin bir araya gelmesi ya da farklı yolları seyretmesiyle oluştuğunu belirtmiş. Yani kadında dörtlü bir ileti sistemi var. Kısacası bir nokta aramayı artık bırakalım. Bir sistem var, bir ağ var. Ve kadın cinselliği bu bahsettiğim dört ana sinir yoluyla ortaya çıkıyor. Pudental sinir işte klitorisi ve dış genital bölgeye uyarıyor. Pelvik sinir vajina ve rahim ağzı boyunca gidiyor. Hipogastrik sinir rahim ve iç yapılarla bağlantılı. Vagus siniri de özellikle o rahim ağzı, serviks dediğimiz, rahim boynu dediğimiz uyarımda devrede. Evet, female orgazmın çoklu yolları. İşte orgazm bu sinirlerin bir veya birkaçının birlikte aktif olmasıyla yaşanıyor. O yüzden her kadının orgazm yolculuğu birbirinden farklı. Peki G noktası bir efsane mi? Efsane diyebiliriz ama kadının haz haritasına geçmek lazım. Çünkü kadının cinselliğine bir düğme olarak bakmamak gerekiyor. Bir nokta aramaya gerek yok. Aslında bu bir senfoni. Bize empoze edilen porno kültürü, G noktası, hızlı orgazm gibi ne yazık ki bir yanlış algı yarattı. Oysa gerçek ne? Çok daha karmaşık ve çok daha güzel aslında. Kadının bedeninde birçok erojen bölge var, birçok erojen ağ var ve bunlar birbiriyle uyum içinde çalışıyor. Bu ağı anladığımız zaman aslında kadını anlarız. Bu ağı keşfetmek her baba yiğidin harcı değil. Bu ağı keşfeden kadınlar kendini tanır ve cinsellikte gerçekten tatmin ve doyum yaşar. Son söz olarak size şunu söyleyebilirim. G noktasını aramaktan vazgeçin. Çünkü belki de aradığınız şey bir nokta değil. İşte bu bahsettiğim bir ağ. Kadının bedeninin farklı katmanları var. Doğası gereği çok yönlü, çok zengin bir haz yapısı var. Böyle bir potansiyele sahip. G noktası efsanesinden öte kadın vücudu, vücudu aslında daha karma karışık, çok katmanlı, erotik, erojen sistemle bağlantılı ve bunu kabullenmek lazım. Bu sistemi anlamak lazım, keşfetmek lazım, haz almak lazım ve özgürleşmek lazım. İşte bunun adına bir ad vereceksek orgazmik platform diyebiliriz. Yorumlara yazın. Bu videoda sizi neyi değiştirdi? Sizce de G noktası gerçek mi? Peki kadının erojen ağını keşfetmesinde yapılması gerekenler ne? Yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Daha fazlası için beni Instagram'dan ve web sayfamdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.